Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra e, sizlerle tekrar birlikteyiz. E, bugünkü konumuz e, borsada e, alım zamanı geldi mi? İşte Bitcoin, altcoin'ler ne durumda? Ev, araba, arsa ne durumda? E, bir de Euro'ya bakacağız. E, videonun hızlı olması için öncelikle hani sizin vaktini çok çalmamak için öncelikle hızlıca e, BİST yüz ne durumda ona bir bakalım. E, şuradan grafiklerimizi açtığımızda biliyorsunuz günlük, haftalık e, grafiklerimizde hani e, günlüğe düşmeden önce haftalık grafikte bu işi yapıyor olmamız daha mantıklıdır. Gördüğünüz üzere şu anda güzel bir alım vermiş durumda. E, tam alım vermiş ama siz bunu hemen e, alın diye bir şey demiyoruz. Tabii ki bizim yani şu anda bizim benim e, bir size yatırım tavsiyesi bulma ihtimalim sıfırdır. Ben genel olarak kendi fikirlerimi sizinle beyan, e, paylaşıyorum. E, gördüğünüz üzere e, şöyle baktığınızda alım vermiş gibi, alım vermiş gibi e, şurada. Ama e, benzer mantıkta baktığınızda tamam, ama e, bu haftada baktığınızda bu grafikte aşağı düşebilir de yukarı gidebilir de. Ha, bu durumda başka unsurlar devreye giriyor arkadaşlar. Hani e, biliyorsunuz carry trade uzun zamandır tamam yeri duruyor ama daha fazla da piyasaya girebilmesi için borsaya giriş yapılabilmesi için borsanın alım zamanı olması lazım. Biliyorsunuz hani sonuçta e, firmaların da kendi personelleri var, bu işlere bakıyor. E, ne yapacaklar, ne edecekler onlara bakmak zorundalar. Bu nedenle e, hani her e, firmanın kendi personellerinde bu işe ona verdiği olması gerekiyor. Baktığınız zaman haftalıklarda belki alım e, hani daha düşmesi gerekiyor. Şu alanda şöyle düştüğümüz zaman sekiz bin beş yüz falan aşağı az bir kırması gerekiyor ki bir tam alım zamanı olsun gibi. Ama burada aldığı zaman şuraya düştüğü zaman ne yaparsın? Beklersiniz. Ha, önümüzde seçim olmadığı için aşağı düşme ihtimali ne kadardır? Aşağı muhtemelen yedi bin üç yüzlerden aşağı pek düşecek gibi değil. Muhtemelen yabancılar da bu da gireceklerini düşünüyorum. Ama yabancıların buraya geldiğinde uzun vadeli beklememesi için daha biraz daha alıma gelmesi gerekiyor. Çünkü bu grafiğe göre kesinlikle bu borsa girilmez. Ama borsaya girmenin diğer avantajı şey, e, diğer bir etkeni de siyasi bir ayak biliyorsunuz. Siyasi ayağa bağlı olarak bu iş yapılabilir. Mehmet Şimşek eğer izin verirse borsaya girecektir bundan sonra dediği zaman demek ki yukarı doğru uçuşa geçecektir. Ha, yukarı doğru gidebilir ama e, al, tabii ki burada e, biz hisseleri seçerken e, bunlar bilançolarına bakmanız gerekiyor. Ne durumdadır? Onlar da birinci aşamadır. Ama genel olarak bakıldığında piyasalara baktığımız hisseler, hisse senetlerine genel olarak güzel bir alım zamanı olduğunu düşünüyoruz. Ama e, düşünüyorum en azından ben kendi fikrim olarak. E, ama ben girer miyim? Ben şu anda hala girmem. Çünkü yedi bin üç yüz görmeden ben bu piyasalara girmem arkadaşlar. Diğer konumuz e, Bitcoin ne durumda? Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Ee, Şöyle şuradayız. Bitcoin'imiz ne durumda? Ee, Bitcoin güzel mi değil mi? Nasıl bir şey? Bakalım. Gördüğünüz üzere Bitcoin de güzel bir e, hani işte böyle gelmiş, böyle çıkmış. Tamam, güzel. Buradan uçacak gibi. Tamam, mantıklı olarak. İyi güzel de şimdi aşağıda düşebilir mi? Düşebilir. Bir gördüğü üzere potansiyeli var. Aşağıda düşebilecek yani şu anda. Ee, bağlantı olarak bakıldığı zaman. Ama e, biliyorsunuz e, Amerika'da e, Trump etkisi var. Trump geldiği zaman yukarı gidecek diye büyük bir alım e, düşünülüyor gibi gözüküyor. Ama büyük bir kanımın içinde olmasın arkadaşlar. Burada e, şu bant, e, ortalama bant, bu banda e, sekebilir. Onun için çok dikkatli olmak gerekiyor bu aşamada. Bitcoin gerçekten e, aylar yok edebilir. Onun için şu anda Bitcoin'e giremeyeyim. Beni öldürsen girmem buralara. E, Bitcoin'de elli, yani elli ikinin üstünde kesinlikle girilmez. Yaklaşılmaz. Altcoin'lere ne zaman gelir? Altcoin, evet arkadaşlar, bu Bitcoin aşağı doğru ciddi bir düşüşten sonra yukarı doğru çıkması lazım ki o aşamada bir altcoin'lere giriş zamanı olduğunu düşünelim. Ee, dediğimiz gibi Bitcoin'e ne yapıyoruz? Amerika seçimine bağlı olarak bu hafta kesinlikle girmiyoruz. Bu, bu hafta zaten piyasalara hiç girmeyin çünkü beş Kasım'da Amerika'da seçim var. Her şey darmadağın eder. Bizim borsayı bile darmadağın eder. O nedenle büyük bir sıkıntı. Ee, gümüşe bakalım arkadaşlar. Ee, pardon. Burada bir uyuyan dev vardı. Uyandı. Uzun bir süre uyudu, uyudu, uyudu ve uyandı arkadaşlar. Tabii ki uyandı ama burada ne yapacak? E, maalesef şöyle düşünün. Şuradaki logo burada da yaptığına göre bu arkadaşımız buraya doğru inmek zorunda gibi diye düşünüyoruz kişisel olarak. E, ama e, Amerika'da biliyorsunuz Trump gelirse yayılmacı olacağı için ne yapacak? E, hani dolar değersiz kılmaya çalıştığı için insanların e, gümüş ve e, altına gitme olasılığı var. O nedenle yükselebilir. E, bir, altın ne durumda? Ons altın. Biliyorsun altın deyince ben ons altına e, düşünüyorum. E, burada da e, haftalıkta görüyorsunuz arkadaşlar. Of maşallah uyumuş burada ve uyanmış. Aynısı biraz önceki gibi. Ve bunun buraya bir alıma gelmesi gerekiyor. Ama bu alımdan önce bir üç bin dolar gösterir mi? Ha, büyük bir olasılık üç bin iki yüze kadar da gidebilir. Anlık olarak gelip gelebilir. Ama bu yukarılarda olmaz. Ama buralarda alınır mı altın? Altın buralarda alınmaz arkadaşlar. Altın alım verilmiyor. Şu anda piyasalarda altın, gümüş e, kesinlikle yakılma, yaklaşılmaması gereken bir durum olarak gözüküyor. E, başka euro dolara bakalım. Euro U S D.
Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi maşallah maşallah, burada aşırı maşallah. Trump geldiğinde bu işlere her şey değişecek ama Trump biliyorsunuz Ocak ayında görev alır. beş Kasım'da seçimler olur ki yeni başkan Ocak ayında başa geçer Amerika'da. O nedenle burada Euro doların nereye gideceğini bilecek hiçbir Allah'ın kulu yoktur. Buralarda orta bantlarda sekebilir, buralarda oynayabilir. Sonrasında ev, ev emlak konusuna geldiğimizde ev biliyorsunuz hani sıfırlarda kampanyalar olabiliyor ama e, ikinci ellerde e, yüksek e, kredi oranından faizden dolayı e, hani yüksek meblağlı emlaklara giriş de imkansız gibi, iki milyon üstündeki evlere giriş biraz bayağı bir sıkıntılı gibi. E, ne kadar kampanya yaparsa yapsın onun taksitini üstündeki e, e, örnek veriyorum beş milyon on milyonluk bir evin taksitine e, faizine kimse giremez. E, o nedenle emlak sektörü şu anda e, düşmüş durumda. Hani tek odalı tek de küçük bir daire alarak da ileride e, büyük kredi almaktan engellenebileceği için o da bir sıkıntı. O nedenle emlak sektörü şu anda ne olacağı belli değil. Araba araba anca sıfırında kampanyalarla bir iş yapılabilir. İkinci elde e, zaten e, kredilerde sıkıntılı. O nedenle işe yaramaz. E, U S D dolar e, dolar arkadaşlar Bitcoin e, aşağı düştü. Herkes Bitcoin almaya çalıştığı için U S D T e, bizim tarafta Euro olarak değerlenir. Euro'yu da anlattık. E, genel olarak anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. E, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, hani moraliniz bozulmasın ama şu anda de, e, çok fazla bir enstrüman bulunmamaktadır. En güzeli yine e, hani fonlar gözüküyor. Yine de yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kendi fikirlerimi sizinle paylaşmış oldum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Bay bay.